Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size BiTOASIS borsasının yetmiş beş liralık kampanyasını tanıtacağım. Açıklama kısmına link bırakacağım. Bu şekilde bir sayfa çıkacak karşınıza. Bu çıkan sayfaya buraya e-postamızı giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi zaten burada yetmiş beş T L kazanmak için acele edin diyor. Başla diyoruz. Başla dedikten sonra buradaki bilgileri dolduruyoruz. Doğru bir şekilde. Doldurduktan sonra şöyle göstereyim ben size. Hesaba, hesabımıza giriş yapıyoruz. Yaptıktan sonra zaten K Y C onayını üç dört dakika içinde kabul ediyor. Ve, e, K Y C'mizi doğruladıktan sonra yetmiş beş lira gördüğünüz gibi hesabımıza yatıyor. E, hesaptan yalnız şöyle bir şey, en az yüz lira çekiliyor diye öğrendim. Şimdi başka bir borsadan X-Ripple atıp, e, ufak bir miktar paramın hepsini geri çekeceğim. Siz de bu kampanyayı kaçırmak istemiyorsanız açıklamaya bıraktığım linkten kayıt olarak yararlanabilirsiniz. E, hızlı olmanızda fayda var çünkü kampanyayı bitirebiliyorlar veya durdurabiliyorlar. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Hepinize bol kazançlar dilerim.